Evet gençler, selamun aleyküm. İkinci videomuza da beraberiz. Bugün de ölmedik. Bugün de yaşıyoruz. <laughs> Yeni bir ders videosu, yeni bir dersle yanınızdayız. Hepinizi çok özledim gerçekten. İnşallah en kısa zamanda buluşuruz, kaynaşırız tekrardan. Evet gençler, bu haftaki konumuz temel değerler. Hani geçen hafta değerden bahsettik, oluşumundan bahsettik. Bakalım bu değerler nelermiş? Hemen onlara bir giriş yapalım. Evet gençler, 4 tane değerimiz var, tamam mı? Öncelikle bir bilelim bakalım. Haydi bismillah. Bazı değerler vardır ki bunlar belli bir coğrafyaya, topluma ve zamanla sınırlıdır. Öyle mi? Tabii ki de öyle. Örnek mi istiyorsunuz? Bakın Türkiye'nin etrafındaki şeylere. Bakın hemen konumuzla alakalı. Tamam mı? Dersin sonunda şey yapacağız. Burada Yunanistan var değil mi? Burada Bulgaristan var. Buralarda Rusya var. Buralarda Kırım falan var. Üst tarafı Ukrayna, burası Sinop. Sinop'un üzeri nedir? Kırım, yani Ukrayna'dır. Tamam mı? Sonra buralarda İran var değil mi? Öyle mi? Şurada Nahçıvan var. Nahçıvan'ın arkasında ne var? Adını sen söyle, şey var. Azerbaycan var. Bu arada size genel kültür kastırıyorum. Şurada Irak var, İran var. Değil mi gençler? Buralar zaten komple Yunanistan. Ne diyor? Hepsinin diyor ayrı bir insan. Hep her insanın birbiriyle, her insanın, her toplumun birbirine farklı neye vardır? Değerleri vardır. Öyle mi? Tabii ki de öyle. Zamana göre değiştir mi? Değiştir. Mesela atıyorum kendi içimizden bir Karadenizli'nin düğün anlayışıyla bir Akdenizli'nin düğün anlayışı bir mi? Tabii ki de farklı. Her yönen birbirine. Onlar horon teper, biz halay çekeriz. Değil mi? Farklıdır. Ama bazı değerlerimiz vardır ki bunlar değişmez. Her yerde aynıdır. Dünyanın her tarafında aynıdır diyor. Bunlar neymiş? Adalet, hikmet, şecaat ve iffettir. Buradan da İffet Hoca'na selam olsun. Gibi insani erdem ve değerler evrenseldir. Bak evrenseldir diyor. Değişmez değil mi? Ama diğerleri neydi? Değişebilirdi. Bütün zaman, toplum ve coğrafyalarda insanı insan yapan, insanlar arası ilişkileri düzenleyen temel değerlerdir. Öyle mi? Öyle. İslam da bu temel değerleri öğütleyen bir dindir. Yani siz İslam'da arayıp da kötü bir şey bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Boş yere aramayın. Araştırmak isteyen de araştırsın da elin Müslüman olmayanı araştırıyor araştırıyor bulamıyor. En sonunda Müslüman oluyor. Böyle mucizevi bir dindir. Son din. O yüzden dikkat edin. Tamam mı gençler? Adalet, hikmet, şecaat, iffet gibi şeyler nedir? Bunlar değişmezdir. Evrenseldir. İslam da bu evrenselliği ne yapar? Öğütler. Evet, birincisi adaletten başlayalım. Adalete biliyorsunuz gençler, her şeyin ve herkesin hak ve hukukunu gözetmesi, ölçüsüzlükten uzaklaşarak dengeli davranma. Ölçüsüzlükten uzaklaşarak bak, dengeli davranması.
Yani pazarcı mısın? Tartımla mı işin var? Tartıyı diyor adaletli yap. Bazıları var ne yapıyor? Çaktırmadan bir şeyler yapıyor. Ayarlarıyla oynuyor. Şey yapıyor. Adaletli ol diyor. Adalet zaten biliyorsunuz. Kişinin hakkını ve hukukunu gözetmesi değil mi? Adaletli olması. Peki Rabbinizin 99 isminden Esma-i Hüsna en güzel isimlerden iki tanesi, tamam mı? İki tanesi var ki bunlar adaletle alakalı. Acaba ne? El adl. Çok adaletli. Her şeyi yerli yerine koyan, öyle mi? Tabii ki de. Rabbinizin hiçbir şeyini gördünüz mü? Göremezsiniz. El muksit. Adalet sahibi. Bütün işleri birbirine denk. Ya Rabbinizin iki tane ismi var adaletle alakalı. Daha ne yapsın? Hazreti Ömer'in neyi vardı? Sözü vardı değil mi? Adalet mülkün temelidir der. Bunu şeylerde görürsünüz. Mahkemelerin duvarında görürsünüz. Adalet mülkün temelidir diye. Adaletin zıttı nedir? Zulümdür. Zulüm ise hak sahibine hakkını vermemek, ona haksızlık etmek, eksik mal vermektir değil mi? İslam'a göre zulüm nedir? Haramdır ve büyük günahlardandır. Ya. Adaleti biliyorsunuz gençler. Her şeyde adaletli olmak. Kişinin bir işçi misin, bir işveren misin? Kişi işine adaletli ol. İşçiler arasında bir ayrımcılık yapma. Mesela Hazreti Peygamber Efendimiz'e biz kadın yanlış hatırlamıyorsam bayan sahabenin bir tanesi geliyor. Bayan mıydı? Neyse sahabenin bir tanesi geliyor. Peygamberim Efendimiz'e şahit tutmak istiyor. Peygamber Efendimiz'e diyor ki sen bunu bütün çocuklar arasında bölüştürdün mü? Hayır diyor. O yüzden de o zaman diyor ben diyor şey yapmam Hazreti Peygamber, ben bunu şahitlik yapmam. Bak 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 ne kadar büyük bir şekilde net bir dille reddediyor değil mi? Şahitliği. Bak adaletli olma. Çocuklar arasında bile adaletli olacaksın. Her şeyde adaletli olacaksın diyor. Anlaşıldı mı? Adaleti zaten genel manada biliyorsunuz. Her şeyde adaletli olmak lazım. Yaşar. Sakın adaletten şaşmayın. İkincisi hikmettir. Hikmet. Hikmet neymiş? Bilgelik, anlayış, kavrayış, derin bilgi gibi anlamlara gelir. Hikmet. Hikmet ilim ve akılla gerçeğin bulunmasıdır. Hikmet. Hikmet kişinin adil olması, eşyanın gerçeği kavraması ve gereğine göre işlemesidir. Yani hikmetten kastı ne gençler? Bilmek, bilmek, anlamak, derin bilgi sahibi olmaktır. Hani sen bir şey görüyorsun, anlıyorsun. O nedir? Hikmet sahibi insan deriz. Bilgili kişidir aslında hikmet sahibi insan. Lan kastedilen nedir? Bilgili insandır. Kur'an-ı Kerim'de hikmet Yüce Allah'ın gereği gibi bilinmesi, bilme bilgisidir. Peygamberlik, hüküm vermede doğru karar verme yeteneğidir. Bak Hazreti Peygamber'in ne? Doğru karar verme yeteneği hikmettir. Yüce Allah'ın bilme bilgisi. Yani Yüce Allah'ın bilgisidir hikmet. Öyle mi? Lokman suresinde ilim ve hikmet sahibi olarak bildirilen Lokman aleyhisselam ile özdeştir. Lokman aleyhisselama verilen hikmetler çocuk eğitiminde de bir modeldir. Gençler bak şimdi Lokman aleyhisselamın Eğitim bilimleri pedagojisinde de zaten görürsünüz inşallah üniversite okursanız. Lokman suresini çocuk aile eğitiminde anne babaların çoğu kullanır. Hadi bakalım, ilk ödeviniz Lokman Aleyhisselam'ın çocuk eğitiminde bir model değil mi? Lokman Aleyhisselam çocuk eğitiminde neleri kullanmış? Bir araştırın bakalım, tamam mı? Lokman Aleyhisselam'ın öğütleri nelermiş? Bir bakın bakalım. Onları bir araştırın, tamam mı? Birinci ödeviniz bu. Yani hikmetten anlaşılacağını bilgelik, anlayış, kavrayış, derin bilgi. Hikmet, tamam mı? Bak, derin bilgi, bilmektir. Üçüncüsü iffet. İffetin sözlük manası gençler uzak durmak. Kötü söz ve işlerden kaçınmaktır. Bak, kötü söz, kötü bir argo kelime ve işlerden kaçınmaktır. Terim manası nedir? Yeme, içme, diğer bedeni hazlar konusunda ölçülü olma, aşırı istekleri bastırıp dinin ve aklın buyruğu altına sokmak suretiyle kazanılan erdem. Yani namuslu olma diyebilir miyiz? Tabii ki de. Namusunu korumadır iffet. Namus sadece bayanlarda olmaz, erkeklerde de olur. Unutmayın. Erkekler size diyor lafım size. Namusu kesinlikle şey yapmıyorsunuz. Bayanları da aramıyorsunuz. Sizin de gözünüz var. Bakmayın gerekirse. Yapmayın. Allah bunun hesabını sorar gençler. O zaman diyoruz ki haramdan durmak, uzaktan kötü şey, kötü söz ve fiil davranışlardan uzak durmaya biz ne diyormuşuz? İffet sahibi olur. O iffet sahibi diyormuşuz değil mi? Örnek mi istiyorsunuz? Alın size örnek. İslam'da zina ve cinsel sapkınlıklar haramdır. Öyle mi? Tabii ki de. Neden? Namusun gereği. Namuslu bir kadına iftira atılması, adının kötüye çıkarılması büyük günahlardandır. Öyle mi? Tabii ki de öyle. Yani sen bir kadın namuslu, ona iftira atarsan ne olur? Adını kötüye çıkartmış olursun. Büyük günahlardandır bu. Kul hakkıdır. Bunun hesabını iki cihanda da veremezsin. Mesela şeyle alakalı neydi onun adı? İffetle alakalı bir peygamberimiz vardı. Kimdi o? Hazreti Yusuf. Hazreti Yusuf mesela Züleyha Hazreti Yusuf'la birlikte olmak istediğinde Hazreti Yusuf kendisini nasıl korudu? Erkekler siz yapabilecek misiniz bunu? Koruyabilecek misiniz kendinizi? Bir düşünün bakalım. O peygamber yapabilecek misiniz? Yapmanız lazım. Allah sizden bunu istiyor. Siz bu hayatınızı nasıl yaşarsanız emin olun sizin çocuğunuz da siz aynısını aynı şekilde tepki verecek. Sen iyi olursan, kendini namuslu korursan emin ol bir eşin öyle olacak, iki çocuğun öyle olacak. Sen çocuğunun güzel bir ahlakla yetişmesini istemez misin? İstersin değil mi?
İffet deyince Hazreti Yusuf aklınıza gelecek. Kendisini bak ne kadar o yakışıklılığa rağmen, o endama rağmen, yani düşünün bütün kızlar yani dönüp bir daha bakıyor. Öyle bir yakışıklılığı var, öyle bir zerafeti vardı Hazreti Yusuf'un. Ona rağmen ne yaptı? Allah yolundan çıkmadı. Hazreti Muhammed'in duası var. Ne diyor? Allah'ım senden hidayet, takva ve iffet dilerim. Ya bak, hidayet doğru yola ulaşmayı, takva senden korkmayı, sana en güzel şekilde ibadet etmeyi ve en önemlisi namuslu olmayı dilerim diyor ya. Bak Hazreti Muhammed diyor bunu sallallahu aleyhi ve sellem. Ki kendisinin ne derece namuslu olduğunu bilirsiniz. Peygamberlerin hepsi öyledir. Ama Hazreti Peygamber'in bunu demesi ayrı bir güzel değil mi? Nasıl vurguluyor, nasıl vurguluyor? Ya gençler, Allah'ım diyor senden hidayet, takva ve iffet dilerim. Gençler namusunuza sahip çıkın. Sakın bu kız arkadaşıymış, şeylermiş, bu tür cinsel hazlara girip yanlış davranışlarda bulunmayın. 5 dakikalık bir zevk uğruna hayatınızı, ahiretinizi çöpe atmayın. Yapmayın gençler bunu. Eğer yaparsanız sizin çocuğunuz da aynı şekilde yapacaktır bunu. Bunu ben demiyorum. Bunu İslam diyor. Yapmayın. Tövbe ederseniz o ayet tabii de. Ama yapar. Bu hayatta nasıl davranırsanız, nasıl yaşarsanız şu hayatınızı, kendi çocuğunuz da aynı şekilde, o şekilde yaşayacaktır. Ve şecaat. Allah'ım şecaat. Gençler şecaat ne demek biliyor musunuz? Yiğitlik, kahramanlık, haksızlığa boyun eğmeme. Bak şecaat, yiğitlik, kahramanlık, haksızlığa boyun eğmeme. Şecaat hayatta başarıya ulaştıran en önemlilerdendir. Korkak birisi başarılı olabilir mi? Olamaz. Şecaat demek yiğitlik, böyle kahramanlık, kendine güvenme, bir zulme uğrayan birisi varsa zalime karşı baş koyma. Korkak birisini siz bir şey yapabildiğini gördünüz mü? Kesinlikle İslam pısırık bir insan, pısırık bir Müslüman olamaz. Müslüman dediğin güçlü olur, kuvvetli olur, iradeli olur, aklını kullanır, masaya yumruğunu koydu mu ne yapar? Son sözü söyler. Bir o kadar da naif olur, kibar olur, ince olur. Düşmanlarına korku hissettirir. Öyle mi? Hazreti Peygamber sizce korkak birisi olsaydı bu kadar İslam yayılabilir miydi? Düşünün o kadar zenginlerin arasında, o kadar güçlülerin arasında İslamiyet'i yaymaya çalışan bir peygamber ne kadar güçlü. Eğer korksaydı bir an bile olsa, bir an bile olsa Allah'ın onu yardım etmeyeceğini bilseydi, öyle bir karamsarlığa düşseydi emin olun bu bu kadar yayılmazdı. Siz o kadar kötülüğe karşı gelebilecek misiniz? Geleceksiniz tabii ki de, siz Müslümansınız. Bir zalim gördünüz mü? Haksızlık gördünüz mü? Onun karşısında ne yapacaksınız? Duracaksınız.
Ve hani çok klişe bir laftır ama gerçekten manidar bir sözdür. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Gençler, benim sonum ne olacak? Yok efendim ben şöyle olur muyum diye şey yaparsan eğer kahraman olamazsın. Bir, anı yaşayacaksın. Tamam mı? Zamanını iyi değerlendireceksin. Gerekli ibadetlerini yerine getireceksin. Ve en önemlisi nedir? Cesur birisi olacaktır. Atalarınıza bakın, atalarınıza. Siz Türk çocuğusunuz. Osmanlı'ya bir bakın bakalım. Ne kadar büyük yiğitlikler var değil mi? İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet korkak birisi olsaydı eğer İstanbul'u fethedebilir miydi? Edemezdi. Yavuz Sultan Selim korkak birisi olsaydı o çöle geçebilir miydi? Geçemezdi. Dünyada o çöl sadece bir kişi tarafından geçiyor. Bilimsel bir araştırmadır. Onda geçen Yavuz Sultan Selim'dir. Kendisine güvenmiş ya. Güçlü. Değil mi? Eğer kahraman olmak istiyorsanız anınızı iyi değerlendireceksiniz. Kendinize güveneceksiniz. Pısırık birisi olmayacaksınız. Ay böyle nasıl desem şundan korkan, ben böcek gördüm ondan kork. Ya bu olur mu ya? Böcek gördüm korkuyorum. Fare gördüm korkuyorum. Ne neyini korkuyorsun? Sen ona bir zarar vermediğin sürece o sana zarar verir mi? Vermez. O yoluna gider, o yoluna gider. Sen de yoluna gidersin. Tamam mı? O yüzden korkmayacaksın. Hiçbir şeyden korkmayacaksın. Vatanını savunan kimseler şecaat sahibi kimselerdir. Öyle mi? Öyle. Ya. Vatanını savunan. Bakın buraya geri geleceğim. Tamam mı? Buraya şimdi geri geleceğim. Vatanını savunan kimseler şecaat sahibi kimseler mi? Evet. Şu an bizim askerimiz vatanını savunuyor mu? Tabii ki de. O zaman onlar şecaat sahibi kimseler der miyiz? Tabii ki de. Yiğit mi? Yiğitler. Kahraman mı? Kahramanlar. Haksızlığa karşı boyun eğiyorlar mı? Eğmiyorlar. Eğer haksızlığa karşı boyun eğmedikleri için oradalar zaten. Şu an Suriyelilere yapılan ne vardı? Bir zulüm vardı değil mi? Türkiye o zulme karşı durdu mu? Durmadı. Öyle mi? Şu an ordumuz girdi mi oraya? Girdi. Dağıtıyor mu? Dağıtıyor evvelallah. Bak o zaman biz nedir? Biz kahraman bir milletiz gençler. Bak Türk milleti, Türk soyu asildir. Yani şey yapmak istemiyorum. Ne diyorsun adı? Çok şey yapmak istemiyorum. Övmek gibi olmasın. Asil bir milletiz biz. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle. Hepsiyle biz, Arabıyla, hepsiyle nedir? Biz biriz biriz, tekiz. İslam dini kişinin şecaat sahibi olmasına büyük önem vermiştir. Öyle. Hz. Muhammed'in tevhid inancını, İslam'ı yayma çabası en büyük şecaat örneğidir. Öyle mi? Öyle, öyle. Az önce konuştuk. Örneğin Hz. Muhammed ashabıyla Kabe'yi ziyaret etmek için yola çıkmışlar. Bak Kabe'yi ziyaret için. Bu ne oluyor? Hz. Peygamber hicretini yapıyor. Hicretini yaptıktan sonra son zamanlarına doğru Mekke'ye ziyarete gidiyor, tamam mı? Mekkeliler buna ne yapıyor? İzin vermiyor. Bunun üzerine Hudeybiye Barış Antlaşması imzalanıyor. Hudeybiye Barış Antlaşması ilk başta Müslümanların aleyhine gibi görünürken tam tersi lehine dönen bir şeydir. İmzalanmıştır. Ondan sonra ne oluyor? Müslümanlar ne yapıyor? Mekke'yi fethediyor. İnne fetahne leke fethan mubine liyagfire leke Allahu ma teqaddeme min zenbike ve ma teakhare ve yutimme nimetehu aleyke ve yehdiyeke sıratan mustakime ve yensurake Allahu nesran azize. Ya inne fetahne leke fethan mubine. Şüphesiz biz sana fetih ihsan ettik. Eğer Hazreti Peygamber korkak birisi olsaydı vatanını savunabilir miydi? Savunamazdı. İslam bu kadar yayılır mı? Yayılamaz. Sen Müslümansın. Sen kendine güveneceksin. Bak, iman etmek, iman edemek, güvenmek demektir. Emniyet de imandan gelir. Emniyet güçleri oradan almıştır. Güven ortamı. Sen zalimin karşısında durabilirsen eğer Müslümansındır. Unutma. Müslüman sadece Allah'tan korkar. Başkasından korkmaz. Gerektiğinde diğerleri için canını bile feda etmekten çekinmez. Haksızlığa karşı durur. Mazlumu zalimden korur mu? Korur. Ya Müslümanda olması gereken bir şey. Siz bir haksızlık görüyorsanız baş kaldıracaksınız. Telefonu alıp video çekmeyeceksiniz. Onu elinizle düzelteceksiniz. Düzeltemiyorsanız kalbinizle düzelteceksiniz. Eğer yapamıyorsanız dilinizle buğz edeceksiniz ki bu da imanın en zayıf noktasıdır. Yapmayın. İşte gençler, hep yapmak istediğim bir şey, tamam mı? Tam da konumuzla alakalıydı. Ben de dayanamadım. Şecaat neydi gençler? Yiğitlik, kahramanlıktı değil mi? 15 Temmuz'da biz gereken ülkemize darbe yapılmaya çalışıldı. Onu engelledik mi? Engelledik. Bu vatan uğruna canını veren şehitlerimiz var mı? Var. Onlar korkak mıydı? Hayır. Şu vatan, şu vatan. Aslında bu vatan daha böyle geliyordu Osmanlı zamanında. Ne oldu? Başkalarının şeyiyle yıkıldı. Ama tekrardan dirildik mi? Dirildik. Şu an bizi yıkmaya çalışıyorlar mı? Yıkmak istiyorlar mı? İstiyorlar. Gençler, söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Unutmayın, vatanınız uğruna gerekirse can alacaksınız, canını da vereceksiniz. Korkmayacaksınız. Korkak birisi Müslümana yakışmaz. Müslüman korkak olmaz, pısırık olmaz Müslüman. Korkmayacaksınız. Gerektiğinde bu vatan uğruna canınızı vereceksiniz. Şehitlerimiz var. Onlar bir an bile tereddüte düştü mü? Siz burada rahat rahat uyuyun diye, rahat rahat yaşayın diye canlarını verdiler değil mi?
Bu her bir metrekaresi, her bir toprağını değişmeyin hiçbir şeye. Iğdır'ından Çanakkale'sine, İzmir'ine kadar olan memleketimin en güzeli Sinop'tan Mersin'e kadar Hatay'a olan yerleri sakınlıkla vermeyin. Taviz vermeyin. Bunların hepsi bak neden kırmızı? Şehitlerimizin kanı vardı, kanı. Hepsi bu metrekarenin hepsi nedir? Şehitlerimizin kanı vardır burada. Yapmayın gençler. Vatanınızın uğruna çalışın. Hayatınızı boş boş geçirmeyin. Şu an şu an kafirlerin yapmak istediği en büyük şey ne? Gençler telefona sarılsın, hayatlarını kendilerini geliştiremesinler, pısırık birisi olsunlar, korkak birisi olsunlar diyor. Adamlar bizi savaşta yenmekten ne yapıyor? Çekiniyor gençler. Bunu en büyük cevabını Çanakkale'de verdik mi? Verdik. İşte o yüzden çalışın, vatanınız için çalışın, en güzel şekilde yapın her şeyinizi. Vatanınızın uğruna çalışın. Tamam, boş durmayın, boş durmayı Allah, boş duran Allah sevmez. Vatanınızı koruyun. Bizden sonraki nesil sizsiniz. Vatanınızı seveceksiniz, sayacaksınız. Onu hiçbir şeye değişmeyeceksiniz. Tamam mı? Canınızı vermekten çekinmeyeceksiniz. Gözünüzü bile kırpmayacaksınız gerekirse. Tamam mı? Bu vatanı biz zor şartlarda aldık. Zor şartlarda da koruyoruz. O yüzden karanlığa küfretmeyeceksiniz. Çalışacaksınız, tamam mı? Yok efendim şu şöyleymiş bu böyleymiş demeyeceksiniz. Çok biliyorsanız, tamam mı? Ki biliyorsunuz, kendinizi yetiştireceksiniz. Gerekirse bu vatanın başına siz geçeceksiniz. Siz yöneteceksiniz. En güzel şekilde yöneteceksiniz. İslam'la, Allah'ın adaletiyle ülkeyi yöneteceksiniz. Gelin yönetin. Veyahut da o mertebeye çıkamadın mı en güzel şekilde davranın. Bir kişi değiştirirsen o kişi başkasını değiştirir. O kişi başkasını değiştirir. Tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, söz konusu vatansa eğer gerisi teferruattır. Bu vatan uğruna emeğinizi yapın. Hani diyor ya Mehmet Akif Ersoy dizelerinde, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Şüheda ne demek? Şehitler demektir. Şehit, şehit. Toprağı sıksan diyor, o toprağı alsan diyor, avuçlasan diyor, orada diyor şehitlerinin kanı vardır diyor. O yüzden diyor, la temşi fil arda meraha, bu toprağın üzerinde diyor rahat rahat böbürlenerek yürüme, kibirlenerek yürüme. Sen burada yatasın diye bazıları canını verdi. Senin atan da onlar, senin dedendi. Unutmayın. Vatanınızın için her şey yapacaksınız. Değişmeyeceksiniz. En güzel yerlere gideceksiniz. Ülkenizin rahatlık içinde yöneteceksiniz. Rahatlık içerisinde, tamam mı? Zorluk çekeceksiniz ve bu zorluğun üzerinden geleceksiniz.
Vatanın uğruna her şey yapacaksınız, tamam mı gençler? Hepinizi çok seviyoruz. Bu vatan size minnettar. Atalarınıza, dedelerinize, Hazreti Muhammed'e yakışır birer genç olacaksınız. O şekilde hayatınızı idame ettireceksiniz. Tamam mı? Hazreti Muhammed size kardeşim diyor. Şehitlerle birlikte eğer cennette birlikte olmak istiyorsanız en güzel şekilde hayatınızı devam ettireceksiniz. Tamam mı gençler? Hepinizi çok seviyoruz. Dualarınızda, bu dualarda buluşalım. Yarın inşallah, yani bugün video izleyeceğiniz gün Berat Kandili'dir. Berat Kandilinizi de en güzel şekilde kutluyorum. Mübarek olsun. Nacizane bize de dua ederseniz seviniriz. Berat demek kurtuluş demektir. Kurtuluşa ermek istiyorsanız ne yapacaksınız? Elinizi açın, dua edin. Bu vatanınız için, vatanımıza şu koronavirüsünden kurtulması için dua edin gençler. Tamam mı? Elinizi açın, dua edin. Berat kandiliniz de mübarek olsun. Kalın sağlıcakla. Önümüzdeki hafta görüşürüz.